Hepsini.
Selam arkadaşlar.
Çok halsizim çünkü hem açım hem de midem bulanıyor.
Evet anneciğim, bir de birazcık uykum var gibi çünkü biz dün akşam bir arkadaşımızla kaldık.
Midem eğleniyor.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şurada ne vardı? Arkadaşlar poşet dolusu oyuncak var.
Buradan bunu aç.
Rüya'ya dayısı bir sürü oyuncak, ol, oyuncak almış ama Rüya dedi ki şunu mu açayım, bunu mu açayım yoksa başka bir şeyler daha vardı.
Bunu aç. Ya ben dedim ki bu videoyu da bunu açalım dedim. Eğer vaktimiz kalırsa da bunu açarız sonra. Başka bir gün demek.
Tamam, ben e, yalnız bir şey söyleyeceğim. En sevmediğim slime'ın şu olduğuna size gerçekten net bir şekilde cevap verebilirim.
Kakao slime.
Nerede açacaksın?
Burada.
Masada mı açacaksın? Tamam, öyle yapalım o zaman. Ben önce şey yaparız diye düşünmüştüm ama neyse. Orada mı açacağım?
Açayım mı?
Bir dakika, ben çekeyim mi?
Tamam. Ver kamerayı ben.
Ay bir saniye, yemeğin geldi. Bir dakika, yemeğini alalım. Arkadaşlar Rüya yemek sipariş.
Bir kat.
Bas anneciğim, Rüya yemek sipariş etmiştim. Yemek geldi o sırada tam açacakken.
Neyse yemeği artık koyarız bir yere.
Yemeği yersin. Evet. Vallahi mecburen.
Mikrodalgaya koyarız. O da biraz bekler yani.
Tamam, bekleyeceğiz artık. Heh, al bakalım Rüyacığım. Teşekkür ederiz. Hı. Anneciğim ben onu yapmıştım karttan. Arkadaşlar maalesef ee, <laughs> yani yemek arası vereceğiz. Bir dakika, yemeği yedikten sonra devam edebiliriz ama, tamam mı arkadaşlar?
Yok ya aslında ben bir video çekelim ya.
Hayır, bence yemeği niye sıcak sıcak ondan sonra devam edelim. Çünkü bu sefer hiç şey olmaz anneciğim. Karnını doyur, ondan sonra e, arkadaşlar slime'ını açacağız hemen. Bekleyin, biz hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, sonunda Rüya yemeğini yedi ve biz de e, nihayet çekime başladık. Evet hayatım, başlayabilirsin artık açmaya.
Hayatım.
Sonunda Rüya'ya arkadaşlar ben bu slime'ı asla ama asla almadım. Rüya o kadar istedi, istedi, istedi. Ben hiçbir şekilde bunu kabul etmedim almayı.
Dayımın, dayım, dayım benim, ben dayı, dayımın ben bir kere, dayım bir tane video çekti, onda ben böyle.
Buraya dönsene birazcık. Arkadaşlar Rüya'ya dayısıyla beraber bir günlüğüne kız babası olmak videosu çekti. Ne yapıyorsun <laughs> Rüya? Sonra bir dakika, dur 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 dur.
Ay.
Evet, sonrasında arkadaşlar
Nasıl açacağız biliyorum.
nasıl açacaksın? Arkadaşlar ve e, Rüya dedi ki anneciğim ben bir şey yaptım. Dayısına slime aldırmış. Ama bahsine girerim, berbat bir slime bu.
Ya bu sivri.
Hiç güzel olduğunu düşünmüyorum.
Sivri oldu.
Rüyacığım yanlış yerden açıyorsun. Bıçak kullanmanı istemiyorum. Bir saniye lütfen. Bir dakika, şöyle bastırsana. Ay bastıramıyorum. İnanmıyorum. Dur. Yine gözümüz yüksek. Bak aç şurayı. Ver bakayım. Bir yanlış yerden mi açıyorsun Rüya? Bir ben deneyebilir miyim? Açtın mı? Ha gayret olacak. Ha gayret. Evet. Başaracaksın Rüya. Yapabilirsin Rüya. Yapabilirsin. Sana güveniyorum. Aslansın kaplansın. Ver bana, ben yapayım. Kamerayı şöyle sabitleyeceğim arkadaşlar. Bir saniye. Şimdiki.
Şimdi
Yine gözümüz yüksek.
Aynen aynen.
Arkadaşlar bakın şuradan.
Aynen.
Bir dakika. Galiba açtım. Şu slime oyuncakçıda kaç senedir görüyorum. Bir kere bile Rüya'yı almadım. Ah, arkası ne öyle? Rüya? Ha, kutusu. Arkadaşlar ilk defa bir slime'ın kutusunu görüyorum.
Merhaba arkadaşlar. Ben ben Rüyada kanalı.
Bir dakika, bir şey söyleyebilir miyim?
Dur bir, bir şey diyeceğim.
Bir dakika.
Merhaba arkadaşlar. Ben Rüyada kanalı aldım. Merhaba. Bugün ben de.
Bir dakika, açabilir misin bir rica etsem artık?
Şu arkasından açıyoruz arkadaşlar.
Ay ben onu asla açamam, tırnağım gider yemin ediyorum.
Hii, benim gidiyor.
Asla. Ha, buradan yeri varmış Rüya ama korkuyorum şu anda.
Dur ben de.
Bir dakika dur dur, şu çatal yardımıyla açacağım. Bir ver bana.
Dur ben her zaman
Açamazsın anneciğim, zor olabilir. Ver bana Rüyacığım.
tırnağım kırılabilir.
Arkadaşlar bir saniye, siz bunu annenizden yardım almadan denemeyin. Evet bir dakika bir dakika bekle. Nasıl nasıl? Arkadaşlar.
Kıvam çok yapışık.
Bir dakika.
Elime tutamıyorum ki çok yağlı.
Oo, işim olmaz benim bununla. Ay ıpıslak Rüya, berbat. Berbat. Hiç güzel değil.
Berbat ötesi.
Hadi aç çıkart bakayım, merak ediyorum. Oradan çıkaracaksın, orası açılmıyor Rüya.
Hayır oradan çıkaramam.
Öyle çıkaracaksın. İnşallah batmaz ortalık. Şu anda ben bunu düşünüyorum.
Hayır elime alsam alamam arkadaşlar.
Hayır onu sokamazsın.
Hayır şu delikten alma.
Hayır anneciğim, açı çıkartıyorsun onu oradan. Öyle bir şey yok Rüya. Arkadaşlar açılmıyor. Başka bir şeysi yok bunun.
Var.
Yok anneciğim ben açıl...
Ya burası açılıyor anne, yeşil kısmı.
Allah Allah. Ben mi yanlış biliyorum Rüya? Ha?
Yankılara giderken bu slime'ın aynısını aldım herhalde.
Yankıya mı aldık daha önce? Hatırlamıyorum. Bir dakika.
Hayır yankıya giderken aldım.
Açılmıyor. İşte bak böyle çıkaracağız bunu arkadaşlar. Bakın. Aa, elim battı. Dur dur dur, masaya şey, şey yapma, masada toz olabilir. Arkadaşlar şu anda görüyor musunuz bilmiyorum ama yani olacak gibi değil yani. Iy, yemin ediyorum bak benim yaptığım slime bin kat bundan güzel. Felaket ötesi arkadaşlar.
Ya güzel.
Güzel mi? Ciddi misin Rüya? Bari kutusunu sakla da ona saklarsın. Asla ben bunu sevemedim, söyleyeyim.
Ha anne ya.
Sen?
Güzel.
Beğendin yani.
Ama açılmıyor.
Nasıl yani?
Bak.
Bize doğru tut, bize doğru tut, bize doğru tut. Göstersene Rüya bize doğru tutup.
Anne nasıl göster?
Açılıyor ama bunlar patlamaz çok fazla.
Bir de barbet ötesi diyorsun yani.
Çok vıcık vıcık. Berbat ötesi demiyorum ya. Çok vıcık vıcık diyorum sadece anneciğim. Fazla vıcık vıcık yani bu.
Hani şöyle slime'lar olur ya anne, bana ver.
Evet.
Bazıları şöyle jöle gibi bir slime yapıyorlar aynı bunun gibi.
Ay, nasıl?
Bak çok fena. Arkadaşlar yani kutusu var en azından. Ortalık Allah batmaz. En azından kutusuna saklayabilirsiniz. Şöyle bir şey göstereyim size de. Bakarsınız yani, anlaştık mı? Ha, ne diyorsun Rüya?
En güzel.
Güzel, evet.
İçeride bir tane daha slime var. Onu da Vildan teyzem de yapmıştı.
O çok daha güzel. Dün gece arkadaşında kaldık biz. Rüya'nın arkadaşı benim arkadaşım. Orada yaptık arkadaşlar çocuklarla. O daha güzel. Beğenmedim. Bir bakabilir miyim? Sı- sıvam, sıvam ne ya? Kıvamını göstereceğim.
Sıvam.
Arkadaşlar bakın şöyle göstereceğim. Bir dakika, bir dakika. Kameramı netlemem lazım. Yani ne demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi çocuklar? Bir dakika. Rüya bir dakika. Ay elime yapıştı, al şunu. Al şunu elimden. Bakar mısınız? Sakın almayın bunu. Hiç sevemedim nedense ben. Belki de sonradan güzelleşir, bilmiyorum.
Ya oğlum arkadaşlar sen de siz anneme bakmayın.
Anneme bakmayın diyor ya. Neyse öpüyorum sizi. Gidip ellerimi yıkayacağım ben.
Ya tamam. Tamam. Hayır şunu bilin arkadaşlar, tamam birazcık yapışkan sıvı ama güzel.
Tamam canım, bir şey demedim zaten. Ben hoşlanmadım dedim sadece.
Ama böyle bakar mısın?
Tamam. Ben elimi yıkamak zorundayım.
Bıra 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 bıra.
Hadi bay bay.
Hayır kamera açık olsun, sen de git elini yıkamaya.
Arkadaşlar hoşça kalın. Söyleyeceğim bir şey varsa söyle sen.
Söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Annemin dediği şimdi berbat. Dedi ya çok gıcık. Tamam annemin dediği doğru. Berbat bir slime değil. Ama berbat değil. Vıcık birazcık böyle oynayan bir slime. Ama cidden çok güzel ve abuduk subuduk bir şey böyle.
Evet hadi bay bay arkadaşlar.
Ama jöle gibi ya.
Ellerim çok kötü. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.